Arkadaşlar videoyu başlattık şu an.
Aynen.
Arkadaşlar bakın.
Ben Minecraft ilk oynayacağım değil mi? Daha çünkü bakmadım. Arkadaşlar siz...
Ne alaka ya arkadaşlar? Yüzümüzü göstermek istiyoruz değil mi oğlum?
Aa.
Yüzünü göstermeden de olur.
Aynen. Ve
Şuna basıp durdurabiliyor, ne yapayım?
arkadaşlar şimdi yerime geçeyim.
Arkadaşlar ben şu an kasalanlar gidip geliyorum eşyalarıma.
Aynen. Kasanın dediği arkadaşlar kasanın dediği bizim evdeki kasanın.
Gidiyorum, bay bay.
Hadi gitti birazcık. Cırapmana girdim ben. Cırapmana girdim ben. Hadi arkadaşlar. Başlayalım. Bera mı geldi, kapı çaldı. Ha şey ya. Koltuktan gelmiş. Elikten gevrektir aman basmaya. Dur Bera'yı alayım da. Dur Bera gelir birazdan herhalde de. Mesaj attı da. Elikten devrektir. Hala gelmedi bu çocuk. Aa geldi. Tamam, hayvan olsa hayvanı. Gel. Hayvan olsa hayvan ya bu. Arkadaşlar Bera geldi.
Allah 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 Allah.
Arkadaşlar hepinize merhaba. <laughs> Tek bu dediğim.
<laughs> Neden kapattın?
Ne oluyor? Ne? Kapatmadım. Ben bir şey yapmadım. Ne? Ay yok, kapanmış bak. Kapanmamış. Arkadaşlar ne oluyor? Örümcek gelecek herhalde.
Buğlem.
Ha.
Şey sen biz birazdan Buğlem'le kas alanına gideceğiz. Buğlem oyunu bırakacağız. Bak kas alanına gideceğiz değil mi Buğlem birazdan?
Aynen ama siz ekranı göreceksiniz değil mi Bera?
Evet. Ama şey, kapanırsa özür dileriz. Kapanırsa videoda kapanıyor da arkadaşlar. Onun için özür dileriz.
TikTok çekeriz artık. Kalçayla göbek de atarım. Kalçayla. Yemek de yaparım salçayla.
Hadi bırak da artık Buğlem.
Ya şu an niye dur oynayayım, evimi yapayım. Az evimi yapayım.
Ender gözü.
Yapalım mı lan? Ben yapmak istiyorum. <laughs> Yapayım mı?
Arkadaşlar ben geliyorum bir daha kas alanına gidiyorum.
Gel Bera gel.
Bay bay.
Ya Bera gitme. Kapı çaldı. Bera. Açtım gel. Ya geldim hayvan, açtım ya.
2 saat kapıya vuruyorum ya.
Ya tamam ya, açtım ya. Gel şunu yapak, gel gel. Göbekle açılırım kaçayla. Yemek de yaparım saçayla.
Yemekten bayım şaka ya.
Ya. <laughs> Ya utanma ama bana. Bak şimdi. Uçacağım. Yemek de yaparım. Niye olmuyor bu?
Ender incisi koyacağım. Ender incisi.
<laughs> Ender.
Şunu koy.
Bu mu?
Hı hı, o Ender incisi.
Yemek de yaparım.
Arkadaşlar bakın bakın kaslarıma bakın. Sporcu kasına ulaştım ne öyle?
Aha.